Bugün sizlerle Brawl Stars ses oynuyoruz. Hey arkadaşlar! Evet, oyuna başladık. Civan dur yerinde. Tamam. Ya. Arkadaşlar size nane alırım. Kanalıma abone olup like atın. Babam zaten oynamadığı için. Arkadaşlar! Öleceğim arkadaşlar, öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aniden onların hepsini silip götürüyor. Süpürge gibi bir alettir arkadaşlar. Başlıyoruz. Siz de susun hele. Lan Nita, lan Nita, ne Nita. Evet arkadaşlar, artı 6 aldık. Arkadaşlar oyuna para yatıracağım. Bunu öğrenmenizi istiyorum. Bakalım. Kulüp. Hoş geldin İshak sana. Tamam, ben bu İshak'ı tanıyorum. Nanisi falan var. B falan, B Frank, Nani, Gale. Bu benim kuzenim. Evet, bir maça daha başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini kısayım, çok yüksek. Benim sesim daha iyi. Ben Laz'ın abonesiyim. Haberiniz var mı? Of, çok iyi. Ben YBJ'nin de abonesiyim arkadaşlar. Ben de onlardan öğrendim video çekmesini. O kadar güzel video çekiyorlar ki. Bir sopası var ama bir adamları yerinden oynatıyor. Bir sopası var. İle dağları kırıyor arkadaşlar. Beni git benim aleti. Canımız yok zaten. Deli ettin ha beni arkadaşlar. Açarız. Arkadaşlar. Şu an etrafım sarıldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Onu atalım bir o tarafı. Ayı yollamayasın üstüne. Gel gel El Primo. Lan oğlum lan. Durun.
Heavy Türkiye'de okunuyor.
Kimseye
İnternet gitti lan.
Seninki kapandı.
İnternet geldi. En iyisi mi yerimizde duralım, sopa falan sallamayalım belki adam.
BORAN KE. Hepsini.
İnternet gitti bul ya.
Ben seçiyorum.
Arkadaşlar ya internet gitti. Tabii ölürüm arkadaşlar.
Biliyor.
Evet arkadaşlar. İsterseniz fotoğrafımı da görebilirsiniz ama hayır, haydi görüşürüz arkadaşlar.